Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üst koridorda Darius oynayacağız. Karşımızda Rumble var. Bu adamlar oradan invite deniyor. Ben burada durayım şey diye. Fark edip de fark ederlerse Rammus buradaki maviyi alabilir diye. Güzel flash aldık. Biz burayı salalım artık. Evet arkadaşlar, oyun başlamışken ürünleri şu anda ekranımızda görüyorsunuz. Karşımızda Rumble var. Bu adama karşı biraz güçlüyüz. Rumble'ı counterlıyoruz. Adam kaçmaya çalışıyor. Biz adam kaçmaya çalışırken mesela biz adamı E ile bir çekeriz. Adam kalır öyle. Öl. Evet arkadaşlar, Rumble'ı öldürdük. Rumble'ı aldık. Bu arkadaşlar elo kasıyoruz serimizin üçüncü bölümü. İlk bölümümüz, ikinci bölümümüzde Rammus oynamıştık. Onu da şu anda kartlarda görüyorsunuz. O araba farmını alabilseydik keşke. Çok fazla farm kaçırdık. Bu adam da kaçıracak. Bu adam flash'ını attı. Neden iyi? Yani Lux bir Q E ulti ile insanları silebilen bir şampiyon. Bir sonraki şey bölümünde Lux oynayacağım zaten. Yani oynayabilirim Lux'ı. Bir sonraki elo kasma bölümümüzde.
Bu adamı şöyle bir çektik. Şöyle bir vurduk. Böyle vuruyoruz. Böyle vurmaya devam. Ve gördüğünüz gibi arkadaş öldü. Resmen. Bu adam buraya ward atmadıysa çok iyi. Çok güzel bir gank attık. Şöyle Q'lar, minyonları alalım. O arabayı keşke alsaydık. Arkadaşlar bu kanalda her gün hafta içi saat altıda, hafta sonu ise bir on ikide video geliyor. Videoları geldiği gibi görmek istiyorsanız abone olup zilleri açabilirsiniz. O adam flash flash attı, bir şeyler yapıyor. O adam dalmaz ki sana. Oo kaç. Sen direkt kaç, beni ifşa etme. Çünkü ben ifşa olursam benim için işler çok sıkıntı olur. Şunu bitirelim. Ve geri gidelim. Hemen hemen hiç hasar yemedik. Rumble kule altı kalacak. Aa galiba bizde. Bu arada biz bunları alırız ki böyle. Şu an şeytan diyor git o Rumble'a dal. Hemen sabırlı olup burayı böyle donduracağım.
Öl. Bu arkadaşı aldık hemen. W'yu anlatalım. Biraz eksik eksik gidiyorum, kusura bakmayın. W'su bir sonraki saldırınızı güçlendiriyor ve her adamın vurduğumuz rakibin zırh şey yapıyor, yavaşlatıyor. Bir saniyeliğine yüzde doksan yavaşlatıyor. Şöyle çift vuruş yapabiliyoruz. Düz vuruş W diye. Çok güzel vuruyoruz öyle bir hareket yaptığımızda. Şöyle bir daha gösterelim. Böyle böyle. E'miz adamı çekmemize ve zırh delme kazanmamızı sağlıyor. Adamı çekip yavaşlatıyoruz değil mi bir de? Aynen. İlk golü alıp hemen buraya bunu koyup şurada base atalım. Üçlü kuvvet direkt bitti arkadaşlar. Adam takılsın orada. Karşıda bir Jinx var. O da bana karşı ne yapabilir? Aa, sen niye buradasın? Adamın flash'ını aldık. No F. Adam bize E bile tutturamıyor. Ben bu adama dive atarım bu arada. Aa, geliyorum sana. Burada öleceğiz galiba. Tam havadaydık be. Kha'Zix öldür onu. Tamam, güzel. Arkadaşlar burayı kesiyoruz. Hemen lane'e geri döndüğümüz yerden devam. Evet arkadaşlar, lane'e geri geldik. Of be, ne, ne güzel farm aldık öyle bir Q'la. Ne yapıyorsun sen? Hiç geziyormuş. Bunu da vuralım. Bu adamı çok fazla vuruyorum. Bu adama bir yirmi sekiz farm fark atmışız. Şimdi ben bu adama dive atarım. Sonra ölürüm. Bu da hiç iyi olmaz benim için.
O Q'yu yeseydi hem bu adamı hem de bu adamı alabilirdik. Ama yemedi, şanssızlık. Hemen buraları da kesiyoruz. Çok güzel bir farm alış yine. Hemen arkadaşlar bu kuleyi ittiriyoruz. Sonra bu adam bize kule altı taunt atıyor. Durur musun artık? Tamam, buradan güzel bir şekilde kaçmayı başardık. Şu anda biraz farm ve kill kasmamız lazım. Ve mesela orada bir tane Jinx gördük. İlk olarak bu Jinx'in E'sini almamız lazım ama alamıyorum. Aa, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Dodge'ladık onu. E U V. Hop. Ve böylelikle Jinx kardeşimiz öldü. Şu an burayı ittirmemiz daha hayırlı arkadaşlar. Neden burayı ittirmemiz daha hayırlı? Çünkü bizim takım şu anda mid'e dayanmış durumda. İnhibitor alıyorlar. Biz de bu sırada bu kuleyi alabiliriz. Takımımıza altın verebiliriz böylelikle. O Rammus bende. Bitecek birazdan o. Tamam. Öldük. Ultiyi koysak belki ölecek bu adam. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğenin. Ka- abone olursanız da çok teşekkür ederim. Çok minnettar olurum.